Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Royale High oynayacağız. High diye okunmuyor da daha çok e, şuna benziyor. High, High'a benziyor daha çok. Ben tam söyleyemiyorum. Ee, şey. Bu arada benim size e, şey sesim garip gelebilir, tuhaf gelebilir çünkü e, benim biraz boğazım ağrıyor ama her şartta video çekme çekiyorum. Ee, sizin için. Ee, arkadaşlar ama zaten bu videoda pek konuşacağımı sanmıyorum. Çünkü bu videoda arkadaşlar piyano çalacağım. Evet, doğru duydunuz. Piyano çalacağım. Oyun üzerinden piyano çalacağım. Eh. Evet arkadaşlar. Oyun üzerinden piyano çalacağım. Royal Royale High'ın e, e, yani bu arada arkadaşlar Türkçesi yüksek kraliyet oluyor diye biliyorum ben. Yüksek kraliyetin e, üzerinden piyanosunu çalacağım arkadaşlar. Ve bir sürü de müzik çalacağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım o zaman. Klasiklerden başlayalım. Yukarıdan aşağı doğru ineriz. Happy Birthday bitti arkadaşlar. Mary Had a Little Lamb çalacağım şimdi. Ah, yanlış bir şey. Evet arkadaşlar, bunu da çaldık. Bu arada öksürürsem bir sıkıntı olmaz inşallah. Çünkü dediğim gibi hafiften hastayım. Christmas. Christmas'a gelelim. Arkadaşlar bu arada bugün ayın aralığın onu, yani arkadaşlar tam tamına yirmi yirmi iki gün mü ne var yılbaşına, o yüzden çalıyorum burayı. Jingle Bells çalmayacağım. O Christmas Tree. Bu arada arkadaşlar i'ler I olarak geçecek İngilizce olduğu için.
Bu arada arkadaşlar sesi çok kısık. Biraz açacağım. Arkadaki müzikler duyulmuyor olabilir. Evet arkadaşlar, o Christmas Tree de bitti. Bu arada arkadaşlar We Wish You a Merry Christmas'ı da çalacağım ama pardon, bu değil. Bunu ben çalacağım. Yok. Arkadaşlar bunları We Wish You a Merry Christmas'ı çalabiliyorum ama benzetmedim. O yüzden e, e, çalmayacağım. Disney'de hiçbirini çalamıyorum. Çalmak da istemiyorum zaten. Disney'i hiç sevmiyorum. Copycat. Ah. Çalalım. Ama arkadaşlar burada şey oldu şimdi. Yok arkadaşlar. Çalmayacağım bunu. Bunu çalalım. Evet arkadaşlar. Song of Storms benim en sevdiklerimden.
Bu bu arada alternatif çalın diyor. Böyle şey parantez için, parantez değil de bu işte. Tam adını bilmiyorum ben de. İçine alınanlar şey arkadaşlar, birleşik alternatif bir şekilde ikisini aynı anda basıyorsunuz. Ah. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Bir saniye. Song of Time'ı da çalabiliyorum ben.
Bu arada arkadaşlar, bir şarkıyı ben bir yerden biliyorum. Daha doğrusu müzik demeli. Ama şey, nereden olduğunu kestiremiyorum ama. Neyse. Evet arkadaşlar, çalabildiğim ve çalmak istediğim müzikler buraya kadardı. Aslında bazılarını çalabilirim ama çalmak istemedim. O yüzden arkadaşlar, mesela şunu da çalabilirim ama çalmak istemiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ama gerçekten beğendiyseniz like atın ve bu kanalı gerçekten seviyorsanız.